Solunum sistemindeki mukuslardan tuzla kurtulun. Her türlü mukus için gerçekten basit ve ucuz bir çözüm var. Zatürre, bronşit, sinüs tıkanıklığı, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, astım, bademcik iltihabı veya boğaz ağrınız varsa bunu uygulayabilirsiniz. Bunun için basitçe tuz kullanacağız. Özellikle bağışıklık sisteminiz için belirli tuz terapisi türlerini kullanmanın 18. yüzyıla hatta çok daha öncesine uzanan uzun bir geçmişi vardır. O zamanlar doktorlar denize gitmeyi ve deniz havasının uygun şekilde solunmasını, bazı doktorlar da denizde yıkanmayı tavsiye ederlermiş. Hatta tuz madenlerinde çalışan insanların aslında herkes hastalanırken hastalanmadıklarını ve sağlıklı göründüklerini fark etmişlerdir. Öyleyse patojenlerle ilişkide tuzu bu kadar özel kılan nedir? Tuz çok antimikrobiyaldir. Antiviral, antibakteriyel, mantar önleyici, maya önleyici ve küf önleyici özelliklere sahiptir. Yani sinüslerinizde veya ciğerlerinizde büyüyen ve gelişen olumsuz ne varsa bunlara karşı tuz kullanabilirsiniz. Tuz, kalın mukusu parçalamak için de gerçekten iyidir. Ne kadar çaba sarf edeceğinize bağlı olarak bunu uygulayabileceğiniz birçok farklı yol vardır. En ucuzu deniz havasının olduğu kıyı bölgesine gidip o ortamın içinde olmak ve sadece bu tuzlu havayı solumaktır. Yapabileceğiniz başka bir şey de bir çay kaşığı deniz tuzu alıp bir bardak ılık suda eritmek ve içmektir. Bu da size gerçekten yardımcı olacaktır. Biraz daha pahalı olan yöntem ise bir tuz evine gidebilir veya genellikle tuzlu çözelti kullanılan bir burun yıkama kabı, neti pot, alabilirsiniz. Boğazınızdaki mukus için çok etkili olan spreyler ve tuzlu su gargaraları alabilirsiniz. Tuz kullanılan bir alternatif tıp şekli olan haloterapisi veya halojeneratörü uygulanabilecek biraz daha pahalı bir seçenektir. Bu halojeneratörü tuz terapisi hakkında farklı olan şey kuru ve ezilmiş tuz kullanılmasıdır. Temel olarak bu jeneratörde sodyum tuzu kullanmalısınız, deniz tuzu değil. Çünkü bu makineyi deniz tuzu ile çalıştırırsanız kirleticiler içerebilir, bu da akciğerlerinizin bir nevi sıkışmasına neden olabilir. Dolayısıyla tamamen pürüzsüz olan %99.99 saf sodyum tuzunu kullanmak gerekmektedir. Onu çok küçük parçacıklara ayırın, sonra onu odanızda havaya fırlatın. Böylece gece uyurken süper emici özelliklere sahip olan ve gerçekten de cildinize nüfuz edebilen minik tuz parçacıklarını içinize çekersiniz. Bu parçacıklar anti-enflamatuar ve antimikrobiyaldir.
Böylelikle sabahları daha iyi nefes alabildiğinizi hissedeceksiniz. Çünkü mukusu azaltır ve solunum yollarınızı tahriş eden tüm mukusları azaltmaya yardımcı olur. Çoğu solunum yolu enfeksiyonunun virüslerle ilişkili olduğunu bilmelisiniz. Bu nedenle antibiyotik kullanamazsınız çünkü işe yaramaz. Yani virüs kaynaklı bir hastalığınız olduğunda kesinlikle 3 ila 7 günlük, hatta 10 günlük olan döngüsünün bitmesini beklemeli ve bağışıklık sisteminizi yan etkileri olmayan şeylerle beslemelisiniz. Küçük çocuğu olan ve ateşin ilk belirtilerinde endişelenen, ateşin geçmesini isteyen pek çok insan var. Ancak ateşten kurtulmak enfeksiyonun süresini uzatır. Yani bağışıklık sisteminizin kontrolü ele almasına ve beslenmenizin ona yardım etmesine izin vermelisiniz. Ateş iyidir. Aslında bu virüsleri hayatta kalmasınlar diye pişirir. Tavsiye ettiğim 3 yaygın şey: D vitamini, C vitamini ve çinkodur. Bilmelisiniz ki bir çocuğun hastalanması normaldir. Çünkü bu bağışıklık eğitim sürecinin bir parçasıdır. Bu kötü bir şey değildir. Çocuklarınızı çok steril bir ortamda tutmamanızı öneririm. Bağışıklık sistemleri çok güçlü olana kadar çevresel etkilere maruz kalmalarına izin vermelisiniz. Yine de sinüslerinizdeki veya ciğerlerinizdeki mukus için basit bir çözüm istiyorsanız, bunun için kullanabileceğiniz en iyi şey tuzdur.